Bilgi İşlemci Kafası kanalına hoş geldiniz. Ben Selahattin Okumuş. Bugün sizlerle VCenter sunucusu kurulumu yapacağız. Kuruluma geçmeden önce isterseniz yine şemamıza devam edelim. Bir önceki videolarımızdan hatırlarsanız FortiGate cihazımızın kurulumunu yaptık. İnternete çıkışlarını yaptık. Network yapımızı yine FortiGate üzerinde oluşturduk ve bunları 12. porta bağladık. FortiGate'in 12. portundan switch'imizin 24. portuna VLAN'larımızı aktardık ve portlardaki VLAN yapılarını gerçekleştirdik. Yine ESXi sunucumuzu kurulumunu gerçekleştirdik fiziksel sunucu üzerine ve bunun üzerine şimdi vCenter'ımızı kuracağız. Ama vCenter'ımızı kurmadan önce ben yine ESXi server'ımızın üzerine ikinci bir ESXi kurulumu yaptım. Buna da ESXi 2 dedim. Neden böyle bir şey yaptım? VCenter kurulumunu gerçekleştireceğimiz için ve vCenter'ın ne amaçla kullanıldığını öğrenmeniz için ikinci bir sunucuya ihtiyacımız var. Çünkü vCenter ne işe yarıyor? vCenter farklı ESXi'ları tek bir noktadan yönetmemizi, storage'larımızı tek bir noktadan yönetmemizi ve disaster recovery oluşturmamızı sağlıyor. Kuruluma geçmeden önce vCenter'ımızın ISO dosyasını VMware'in download sayfasından indirebiliriz. Burada yine lisansınıza göre uygun ürünü seçip onunla ilgili vCenter'ı seçebilirsiniz. Ben gerekli indirme işlemini gerçekleştirdim. ISO dosyamız hazır. ISO dosyamıza çift tıklıyoruz ve bilgisayarımıza mount ediyoruz. Burada kurulum Windows Server veya Windows 11 makine üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bir önceki sürümlerde vCenter yine Windows Server'lar üzerine kurulum yapabiliyorduk ama yeni versiyonla beraber bu özellik kalktı. Kendisini ayrı bir sunucu olarak ESXi üzerinde gerekli konfigürasyonları oluşturup kurulumunu yapıyor. VCSA UI Installer'dan giriş yapıyoruz. Win32. Buradan da Installer deyip kurulumumuza başlıyoruz. Install diyoruz. Next'e devam ediyoruz. Başka seçeneğimiz yok zaten. Sözleşmemizi kabul ediyoruz. Yine Next diyoruz. Buradan bize kurulum yapacağımız ESXi server'ımızın IP'sini soruyor. 172, 16, 10, 20 vermiştik biz. 443 portundan bağlanacak.
Root kullanıcımızı yazıyoruz ve ESXi serverımızın şifresini yazıyoruz. Yes dedik. Gerekli kontrolleri yapacak. vCenter'ımızın ismini soruyor bize. Uzun isim kullanmayı sevmediğim için ben direkt vCenter vereceğim. Ama bunun öncesinde bir isterseniz browser açalım. ESXi sunucumuza da bağlanalım. Kullanıcı adımız root ve şifremizi yazıyoruz. Sanal makinelerimize geldiğimiz zaman <clears throat> burada şu anda sadece ESXi'mizi görüyoruz. İkinci kurduğumuz ESXi'yi ve onun dışında başka bir makine bulunmamakta. Kurulum ekranımıza tekrar geri dönüyoruz. vCenter'ımıza bize burada kompleks bir şifre oluşturmamızı istiyor. Yanlış girdim. Next diyoruz. Burada data center'ımızın yapısına göre gerekli işlemleri yapıyoruz. Bize burada 10 tane host, 100 tane VM yeterli. Biz tabii bu kadarını bile kullanmayacağız çünkü demo ortamımız var. Ama sizin data center'ınızın büyüklüğüne göre buradan gerekli yapıyı seçebilirsiniz. Biz Tiny ile devam edeceğiz. Storage'ımızı default olarak bırakıyoruz. Next dedik. Hangi diske kurulum yapacağımızı soruyor. Ben birinci diske kurulum yaparak devam edeceğim. Buradan da Enable Thin Disk modu aktif ediyorum. Network yapımızı soruyor. VM Network olarak kuracağız. IPv4 ve Static IP vereceğiz. Burada FQDN ile elimizde eğer bir DC'miz olsaydı buraya FQDN bilgisini girecektik. Ama burası optional olduğu için ve bizim elimizde şu anda kurulu bir DNS olmadığı için ben bu alanı boş geçiyorum. vCenter'ımıza bir IP istiyor. 172 16 10 50 IP'sini veriyorum. Subnet maskımızı istiyor.
0 dedim. Gateway'imiz de 172.16.10.1. DNS, az önce de belirttiğim gibi elimizde bir domain controller'ımız ve DNS'imiz olmadığı için burada Google'un DNS'leriyle ilerleyeceğiz ama bazı durumlarda ender de olsa internete erişemediğinde burada Google DNS'ten dolayı hatalar veriyor. Biz şimdi ilerleyeceğiz. Bir hata ekranı gelirse yine o hata ekranında işlemimize devam edip hatalarımızı düzelteceğiz. Next dedik. Şu andaki kuracağımız yapıyı bize gösteriyor. Finish dedik. Ve kurulumumuz başlıyor. Şimdi burada ESXi hostumuza da gidelim. Gördüğünüz gibi vCenter'ımızı oluşturmaya başladı. Ben bu alanları hızlandıracağım. Eğer bir hata ekranı oluşursa tekrar duracağım. Oradan devam edeceğim. Kurulumumuzun birinci aşaması tamamlandı. Burada continue diyoruz. Şimdi Stage 2 aşamasına geçiyoruz. Tarih zamanımızı ESXi hostumuzla senkronize ediyoruz. SSH portunu şu an açmıyorum. Lazım olduğunda zaten sunucu üzerinden açabiliyoruz. Next dedim. Bir domain name yaratmamızı istiyor. Ben burada vSphere lokal olarak devam ediyorum. Şifre girmemizi istiyor. Şifremizi girerek devam ediyoruz.
Next dedik. Yine Next'e devam ediyoruz. Son bilgi ekranını gösteriyor. Finish diyoruz ve Stage 2'nin kurulum aşaması başlıyor. Yine burada kurulumumuz uzun sürecek. Bir hata ile karşılaşırsak ben yine ekranı durduracağım ve hata ekranından devam edeceğiz. Eğer bir hata almazsak hızlandırıp devam edeceğiz. Evet, kurulumumuzu tamamladık. Şimdi hemen sunucumuzun update'lerini yapalım. Aşağıdaki adresten sunucumuza gidebiliriz ama biz sunucumuzun admin bölümüne bağlanıyoruz. HTTPS gelişmiş dedik. Kabul edip devam ediyoruz. Kullanıcımız administrator @vsphere.local. Şifremizi yazıyoruz. Evet, management sayfamız açıldı. Buradan update diyoruz.
Tekrar update diyelim. Evet, en son versiyonu kurduğumuz için şu anda bir update'imiz gözükmüyor. Şimdi arayüzümüze bağlanalım. HTTPS 172 16 10 50. Enter dedik. Gelişmiş. Kabul ediyoruz. Yine kullanıcımızı yazıyoruz. Şifremiz. Evet, kurulumumuz başarılı bir şekilde tamamlandı. Bundan sonraki videomuzda sanal makinalarımızı kuracağız. Domain kontrolörümüzü kuracağız ve diğer gerekli sunucularımızı kuracağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi takip etmeyi unutmayın.